Beni rahat bırakmak için tam olarak ne istiyorsun? Ya söyle, yapacağım, gerçekten yapacağım ya. Bir rahat bırak beni yani. Sürekli peşimdesin. Sevme kızım beni. Fofenklerim seni, üzülürsün bak. Sonra herkese gidip yok benim kucağıma gelmiyor, yok benimle yatmıyor. E sen beni bu kadar darlarsan tabii sevmem seni. Yani sevmem derken tabii ki çok seviyorum seni, şimdi mama falan vermeyi kesersin. Çok seviyorum seni ama biraz uzak mesafe sanki ya. Hadi görüşürüz canım. Seni çok seviyorum. Bay bay.